Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir divani vesika okuyacağız. Bir berat örneği. Arkadaşlar bu vesikayı Şehzadeler şehri Manisa'dan, güzel şehrimizden okuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar belgemizi okumaya başlayalım. Yukarıda numero 20 diye vesikaya numara verilmiş. Şurada arkadaşlar bir El Gazi yazıyor. El Gazi ünvanı arkadaşlar Osmanlı padişahları içerisinde iki kişiye verilmiş. Birincisi Abdülhamit Han Hazretleri, ikinci Abdülhamit, ikincisi Mehmet Reşad'a arkadaşlar. Mehmet Reşad'a da Çanakkale Harbi'nden sonra bu ünvan verilmiş. Ondan önce Reşat mahlasını kullanıyordu. Tuğralarında şurada yine aynı yerde Reşat yazardı arkadaşlar. Burada El Gazi diyor ama Abdülhamit yazısını görüyoruz tuğrada. Abdülhamit Han bin Abdülmecid El Muzaffer daima yazıyor. Zaten iki padişah da kardeş. Şimdi nişan formülü hızlı bir şekilde okuyalım ve devam edelim. Nişanlarla ilgili arkadaşlar birçok örneklemeler okumuştuk. Nişanı şurada arkadaşlar. Şerifi Ali Şanı Sami Mekanı Sultani ve Tuğrayı Garrayı Cihansitan Hakani hükmü oldur ki yazıyor. Celi sülüs bir yaz arkadaşlar. O kadar mühim değil o kısım. Sizler tabi daha önceki derslerimiz daha açık metinler vardı. Oradan takip edebilirsiniz. Bu süslemeler çok olduğu için okumalar güçleşiyor. Şimdi devam ediyoruz. Hızlı okuyacağım arkadaşlar. Bu emsal çokça vesika okuduk. Sadece isimler değişiyor. Öyle diyelim. Evet, saltanatı seniyemizin muhafaza-i hukuk ve şan ve şevketi için şeklinde yazılıyor. İçin Yunan devletiyle vuku bulan muharebatta sunufu asakiri şahanemin bi avnillahi teala. Allah lafzının imlasına dikkat edin arkadaşlar. Bi avnillahi teala ihraz eyledikleri muzafferiyetin ve meydana dal ve elif koydukları asarı besalet, yani yiğitlik eserleri ve şecaatin ilel ebed tezkiri, evet, tezkiri Ve münferiden, yani fert fert her birinin arkadaşlar ve münferiden her birinin ibraz ettikleri measir diliri ve merdaneginin takdiri zımnında tesis ve ihdas edilmiş olan nişanı mahsusu iftihara, fes ve çuka fabrikayı Hümayun'u, evet, fabrikayı Hümayun'u sanayi Sıbyan bölüğü, sanayi Sıbyan bölüğü ikinci haymesinde, evet, ikinci haymesinde Mustafa bin Ahmet kesbi istihkak etmiş, ve bir kıtası kendisine ihsan kılınmış olmağla iş bu beratı alişanı mevhibet ünvanı mülükanem tasdir arkadaşlar ve ita kılındı tahriran fil yevm, evet, tahriran fil yevm 27, 27 yani 27. gün min şehri, hangi aymış? Şu ayda diyor Rebiül Evvel ayı lisene senesinde sitte 6 aşar 16 aşar 10 sitte aşar 16 ve selâsemiye 316 yaptı ve elf de 1000 1316 tarihinde yazılmış bir berat örneği arkadaşlar. Makamda da işte be makamı Konstantiniye el Mahruse el Mahmiye yazıyor burada da genel itibarla bu şekilde arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Manisa'dan, Şehzadeler Şehri, güzel şehrimiz Manisa'dan bu vesikayı sizlerle paylaştım. Hem bir Manisa hatırası olarak da kalır diye düşündüm. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.